Selamünaleyküm. Ha, şurada bir çay içebilirim. Güzel demli bir çay içeyim de atıvereyim yorgunluğumu. Selamünaleyküm. Lütfen rahatsız olmayın. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Ha, şöyle oturalım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ee, bir çay size zahmet. Evet. Çorap örüyorsunuz.
Evet, çorap örüyoruz.
Ka- kaç ters bir düz?
Ya şimdi şöyle, topuklar düz oluyor. Bunlar rengine, ipler desenlerine göre değişiyor. İki düz.
Horoş. İki düz.
E, hepsi düz oluyor. İki, renklerine göre ipler kırmızı, beyaz, yeşil, hepsinin renk deseni.
Allah rahmet eylesin. Rahmetli babaannem örerdi böyle değişik tığlarla.
Evet.
Üç tığlı değil mi bu?
Beş.
Beş tığ.
Evet.
Beş tığlısını bilmiyorum. Üç tığlı ve beş tığlı.
Bizim bunlar beş tane, beş tane ile örülüyor şişler.
E, erkekler mi örer kahvede?
Erkekler, evet. Kadınlar da.
Ama enteresan, böyle bizim gördüğümüz köylerde e, kahvede erkekler oturur çay içerler. Kadınlar hem tarlada çalışırlar hem bunları örerler, her işi yaparlar.
E şimdi bizim, evet. Şimdi bizim bunlar dedelerimizden bir gelenek meslek, yani dedelerimizin mesleği.
Siz bunu kaç yaşında öğrendiniz?
Bunlar biz yedi yaşında, beş yaşında hep öğreniyor, öğrendik.
Daha ufakken.
Evet.
Zor mudur bunu öğrenmesi, örmesi?
Hayır değil, kolay.
Ben başlasam ne, ne kadar zamanda örmeye başlarım?
Ya şimdi şuraların, şunları, e, şu kısmını makinede örüyoruz.
He.
Şu lastiklerini makinede yapıyoruz. Sadece topuklar, burunları elde yapıyoruz.
Bu çorabın özel bir adı var mı?
Evet, yün çorabı oluyor bu.
Yün çorap.
Evet.
Siz örüyor musunuz efendim?
Evet, öğreniriz.
Niye çalışmıyorsunuz? Hayat böyle, hayat böyle. Otur sen, otur, otur sen neşene bak. Sırtımı döndüm, kusura bakma.
Benim hay benim hayvanlar var. Onlara bakmaktan bunu mücadele yapamıyorum bunlarla.
Nasıl, hayvanlar yüzünden mi vakit bulamıyorsun?
Yani tabii biz yapamayız.
Olmaz ama böyle. Biri örer, biri bakar. O olmuyor işte.
Herkesin ayrı bir zanaatı var ama.
Pro- problem ondan çıkar. Ben örebilsem hiç boş bırakmazdım.
Tamam.
Örerdim öyle. Oturmazdım öyle e, aylak aylak ama sen bilirsin tabii. Şu amcamın amcamın yanına bir geçi geçi vereyim ben bari. Dayıcım nasılsın?
İyiyim.
Kolay gelsin.
Allah hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sefa gördük. Maşallah eli de hızlı.
Ya
Hızlı vallahi. Yaş kaç?
seksen beş.
Kaç?
seksen beş.
Hay maşallah. Allah nazardan saklasın. Allah uzun ömürler versin.
Amin, amin, amin.
seksen beş.
Ya.
E gözlük mözlük hiçbir şey yok maşallah.
Yok, yok, yok.
Hem elinde beş tane tığ hem de sen tığ gibisin.
Ya, ya, öyle mi?
Tığlar bir araya gelmiş amcacığım.
İki tığla bir yer geldi.
Kaç yıldır örüyorsun bunu?
seksen beş yıldır öğren.
Hadi canım, doğar doğmaz örmeye başlamadın sen de şimdi. Daha ınga demeden çorap örmeye mi başladın? Dayıcım sen de ya al. seksen beş yıldır örüyormuş. Yaş kaç? seksen beş.
E,
Inga ınga hemen çok. Olmaz öyle. Kaç yaşında öğrendin?
yedi, yedi yaşında öğrendim.
yedi yaşından beri bin tane çorap örmüş müsündür dayı?
Öğrenim. Ördüm, ördüm oğlum.
Ne yapıyorsunuz bunları, satıyor musunuz?
Satıyoruz ama değer yok oğlum.
Kaç paradan gidiyor dayı?
Yani bir buçuk milyon.
Kaç günde örüyorsun bunu?
Kaç, iki günde örerim.
İki günde bir buçuk milyon.
Ya.
Yevmiye yedi buçuk milyon. Bir de mas yedi yüz elli bin.
E, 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 var, var.
Bir de masrafı var bunun. İpler falan pahalıdır.
Pahalı beş milyon.
İpi beş milyon. Kaç çorap çıkıyor bir ipten?
On çift çıkar.
On çorap çıkıyor.
Ha, hesap et.
On çift çorap, yirmi adet çıkıyor.
Evet. Ha, ama şimdi para kazanmıyor.
Sizinki böyle desenli.
Hı. Desenli.
Peki evde televizyon seyrederken de örer misiniz?
Evet. Hem televizyon seyrediyoruz hem işimizi yapıyoruz hem de ölüyoruz. Boş tamam.
Çay götürün mü hanıma?
Boş hanıma o kadar da değil canım. O kadar da çaya hizmet edemeyiz yani.
Ben sadece çorabımı örerim.
He. He tabii işimizi.
Çayım ayağıma gelir diyorsun yani.
He. Hanımlar getirir.
Eyvallah. Ee, sizin babanız da Allah rahmet eylesin örer miydi?
Öyle onlardan öğrendik. Babamızdan, annemizden, de, de, dedemizden öğrendi.
Dedenizi hatırlıyor musunuz? Dede de örerdi. Buradan kaba bir hesapla en az yüz elli iki yüz yıldır bu köyde çorap örülüyor.
Ölür.
Daha öncesi var mıdır acaba?
Ya. Öncesini bilmiyoruz artık.
Belki de üç yüz senedir, dört yüz senedir bu köyde çorap örüyor.
Öyle bilmiyoruz artık.
Kadınlar mı daha iyi örer bu çorabı, siz mi daha iyi örersiniz?
Kadınlar daha öğrenir. Çabuk, çabuk.
Niye siz beceremiyor musunuz o kadar?
Kadınların elleri çabuk. Biz ellerimiz yavaş.
Sen tarla işini yap, bahçeyle uğraş, gel bir de çorap, o incelik olmuyor tabii yani.
Ama ya. O.
Size de kolay gelsin. Bir şöyle yer değişelim. Sen maşallah.
Hoş geldin.
İsim nedir?
İhsan Filiz.
İhsan Bey.
Evet.
Size acaba e, Jet İhsan diyorlar mı buralarda?
Yok öyle bir şey.
E, gördüğüm kadarıyla çok hızlısınız.
Ya bakma böyle ördüğümüze.
Kolay mı bu iş?
Kolay olan bir şey yok ki.
Zor mudur?
Ya, ya bizim bu dededen kalma bu. Memleketimizden gelme bu.
Peki gençler gençlerden siz babanızdan gördünüz, dedenizden gördünüz, bu geleneği devam ettiriyorsunuz.
Bir meslek.
Gençler devam ettiriyor mu?
Ettiriyoruz ama şimdi gençler örmez. Şimdi gençlere ver örmez.
Niye?
Örmez.
Şey mi diyor, kadın işi mi diyor gençler?
Ya şimdi
Konduramıyor mu kendine?
dünya değişti, onlar da değişti tabii haliyle. Bizim zamanımızda mesela ben on üç yaşındayken geldim kahvede örüyordum bunu ben.
on üç yaşında.
Kahvede böyle herkes çorabını örer.
yedide yetmiş örer bizde zaten. Bugün altı yaşındaki çocuğa ver, o da bile, o bile örer bunu yani.
Var mı altı yaşında öğren çocuk?
altı yedi yaşındaki öğrenenler çocuklar var.
Sen ne oldu? Ee, nasıl adres değişti?
Ben adres değiştirdim. <laughs> Desenli bıraktık, düze başladık.
Ne oldu?
Desenli zor oluyor, desenli zor oluyor. Kadınlar
Onu,
Ya.
yapacağı iş o.
onu bayanlar yapıyor.
Buydu değil mi desen?
Evet.
Ne oldu, beceremedin mi?
Onu bayanlar yapıyor.
Nasıl bayanlar yapıyor?
Tabii o erkekler.
Bayanlara top atma abicim.
Yok yok toprakma değil, erkeklerin işi değil.
Hayır, topu bayanlara atma. De ki, de ki delikanlı gibi de ki beceremem, yapamadım de.
Erkek, erkek desenli olmuyor. Heh, tamam yapamadık. <laughs>
Yapamadım. İhsan abi daha iyi biliyordu.
O evvel Allah Allah.
Ya tamam eyvallah.
Bir şey demedik.
Gözümün üstüne baş, baş tacısın.
<laughs> Kabul ettik.
De ki benim seksen beş yaşındaki amcam benden usta de. Biz onların yanında çırağız de.
Tabii tabii biz onların da çırak tabii.
Onun örneğini ben nasıl yapayım de.
Aynen. Tabii.
Tamam bir şey demeyeyim ama öyle kadınlar yapabilir. Geçe, geçeceğim onu. Efendim biz boşu boşuna bir insana jet lakabı takmayız. Jet İhsan abim hakikaten hızlı, jet gibi bitirdi neredeyse. Valla kusura bakmayın, hepinizden hızlı. Onu, onu söylüyor. Kabul ediyor musunuz efendim? Şunu sıfırdan bir öğretemez misiniz bana?
Bunları el
En azından bir başlayayım.
alayım, bir siyah alayım, bir beyaz. Tekrar ondan sonra beyaza geçiyor. Beyazdan sonra kırmızı beyaz, kırmızı beyaz.
Onun çifti de burada.
Toplantıya bu tepede bu yanlış, o ayrı o. Bu ayrı, o ayrı.
Tamam. Ee, yünü siz kendiniz mi elde ediyorsunuz, satın mı alıyorsunuz?
Satın alıyor şimdi.
E,
Eskiden mesela koyunların kırkılan yünleri kendimiz mesela tarakta yaptırıyorduk. Kendimiz makinemize iğiriyorduk. Bu ipi kendimiz yapıyorduk.
daha önce eğirdiğin oldu mu yün?
Ya o bizim buraya iğirenler bile vardı. Çıkıyor.
Ama kalmadı mı artık onlar?
Var gene var. Var ama şimdi adamlar para yapmıyor. Peşin bunu mesela biz üç yüz liraya satardık, beş liraya, yedi buçuk liraya satardık, para kazandık.
E ne?
Şimdi ip yedi buçuk milyon lira, çorap bir buçuk milyon lira.
Nereye satıyorsunuz bunları?
Geliyor buraya tüccarlar geliyor, İstanbul'dan geliyor. Bazı bizim burada tüccarlarımız var alıp.
Bir marka koymayı düşünmüyor musunuz mesela? Çorapçı köy çorapları. Öyle ya, ben aldığım çorabı İhsan Bey mi örüyor? seksen beş yaşındaki amcam mı örüyor? Ne bileyim ben. E sen üzülmüyor musun çoraplarını atıyor millet, sen o kadar el emeği göz nuru döküyorsun.
E ne yapayım? Verler alırız bir buçuk milyonu atarsa atsın.
Beni ilgilendirmez diyorsun. Ben paramı alayım, gerisi diyorsun.
Öyle ne yapalım? Ha, ne yapayım?
Mal sahibi ne yaparsa yapsın.
Ya. O eskimeden biz de satamayız.
O
Oh! Buna Antep'te ne diyorlar biliyor musunuz? Keyifsizi keyfiz, kara yere diyorlar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Ne şanslı kadınlarsınız siz böyle. Söyleyeyim nasıl şanslı olduğunuzu. Erkekler kahvede el işi örsünler, çorap örsünler. Siz burada oh, keyif çatın.
Erkekler ölmez ki şimdi. Tamam, peşime ölerdi erkekler. Şimdi ölmez. O maaş yaparlar öyle.
Nasıl mahsus?
Tabii dalga geçerler öyle.
Kimle dalga geçiyorlar?
İyiler ölmez onlar, peşime ölerdi. Kavan boz başım ağrı zaten. Git şurada.
Başın niye ağrıyor seni ya?
Bilmem mi kavan mı ağrı?
Ne oldu? Yardım edelim yapacak bir şey varsa.
Tamam.
Va- var mı gelin, çoluk çocuk?
Oo, üç tane oğlan var. Gelin iki tane bak.
Gelinler mi kafanı bozuyor?
He. Gelinler bozda tabii.
Niye bozuyorlar kafanı?
Dinlemezler.
Nasıl dinlemezler ya? Kaynana dinlenmez mi?
Konuşmak yok, tamam artık.
İyi. Dövseydin bir de. Yani Ahmet abi, Ahmet Altan abi bir yazdın hanımlarla flört ediyor diye. Olmuyor be abim ya. Artık günlere çağırıyorlar beni Ahmet abi ya. Yani tam internette yayınlandı yazın ama o kadar etkili olmuş ki artık günlerden başımı alamıyorum. Bir güne davetlisiniz. O günün hangi evde olduğunu nasıl tespit edeceksiniz? Önce sessizlik. Hanım sesleri. Buradan geliyor. Buldum. Seslerin kaynağı burası. Kızlar, ben geldim. Yakışıklı casusunuz Şaban. Nasılsınız? Şurayı hemen bir kıvrılı kıvrılı vereyim de. Geliyorum aranıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bakayım sana bir. Şaziye yenge sen misin?
Evet.
Şaziye mi senin adın?
Evet.
Adı Şaziye mi?
Cavide.
Cavide.
Evet.
Az kalsın tutturuyordum.
Ha.
Ne yapıyorsun? Hamur mu açıyorsun?
Evet, hamur yazıyorum.
Ne yapacaksınız bu hamurla?
Koca hamur yapacağım size.
Ne yapacaksın?
Koca hamur.
Koca hamur mu?
Evet. Sen bozma benim işimi.
Müdahale etmeyin.
Evet.
Cavidan mıydı?
Cavide.
Cavideciğime lütfen müdahale etmeyelim.
Ha?
İstirham edeceğim. Üşümüşün ellerin biraz pamuklaşmış, pembeleşmiş hafiften ellerin.
Evet.
Demek ki soğukkanlı bir hanımsınız.
Aşk olsun.
Sana aşk olsun. Peki hamurlar mesela böyle üçe mi ayrılır? Küçük baş, koca baş, koca hamur, ortanca hamur, küçük hamur diye ayrılır mı? Koca hamur ne demek?
Nasıl istersen, nasıl istersen öyle olur.
Topu bana atma. Ben nereden bileyim canım? Hamur mu açıyorum ben Allah sen?
Bak oraya biz yapıyoruz, oraya koyuyoruz. Bunlar kesiyor, kimisi yapıyor, kimisi kapatıyor.
Hanım hanım beni güne çağırdınız. Fabrika mı burası?
E, fabrika bizim burada.
Seri imalata bağlamışsınız. Kaç kişi yiyecek bunu?
Buradakilerin hepsi.
Nasıl açıyorsunuz efendim hamuru? Bu hamur Bir farkı var mı mayasından vesairesinden, yoksa direkt un, içine su, lambırdanak açılıyor mu?
Un, yumurta, un, yumurta, tuz.
Yumurta.
Evet.
Kaç tane yumurta koyuyorsun una?
Dört tane.
Dört yumurta, un, su.
Evet.
Sonra açıyorsunuz bunu.
Tuz, tuz. Evet. Doğru.
Açalım bir tane bakalım.
Açalım.
Ellerin temiz bu arada. Eldiven takıyorlar televizyonda yemek yaparken. Ne diyorsun?
E olur, iyi olur.
Nasıl olur?
Tabii.
Ya hanımlar hiç eldiven takar mı evde?
Takar tabii.
Sen eldiven?
Yapan yapar.
Buyurun buyurun. Kadın günü yalnız, yanlış o. Hoş geldin, hoş bulduk da. Ha oldu. Burada tek erkek ben oluyorum yani. İstiyorsan gel hamur aç. Kız o örneğini çok beğendim. Ver o örneğini bana, dantel örneğini.
Tamam oldu hemen.
Ben işleyemem ama olsun.
Olsun. Evlenince hanımınıza verirsiniz.
Ben evli barklıyım zaten. Sen bakma böyle bekar işleri yaptığıma. Evde yapmıyorum. Ya işin gereği yani. Yoksa evde mümkün değil. Ben hamur açacağım da.
Nasıl hamur açtığına göre bu.
Tövbe estağfurullah. Siz inceltici misiniz efendim? Ha, hamuru inceltiyor musunuz siz?
İnceltiriz de keseriz de hepsini yaparım.
Niye bu, bu, bu kısım çalışmıyor mu yani?
E, çalışıyor da yetiştiremiyorlar. Biz beraber yapıyoruz.
Ha, anladım. Mantı mı yapıyorsunuz siz?
Koca hamur yapıyoruz. Koca kulak.
Ya al koca kulak.
Evet, adı bak böyle koca kulak oluyor.
Mantı bu.
E, bizim burada Sarıköy'de koca kulak diyoruz.
Koca kulak.
Evet.
Allah Allah. Kayseri'de mantı, Gönen'de koca kulak.
Koca kulak.
Kim yapmış bunu? Koca kulaklı Raziye mi yapmıştı adını koca kulak koymuşlar? Niye öyle olmuş?
Vallahi herhalde eskiden ninelerden dedelerden kalma bu. E, biz de yetiştik gördük, bu şekil biz de devam ettiriyoruz.
E, siz ama maşallah malzemeyi bol. Oho, Kayseri'de bir tanesinin malzemesiyle dört tane koca kulak yaparlar. Koca kulak da yapmazlar. Kayseriler biraz tutumlu olduğu için onlara minik kulak falan yaparlar. Hatta östeki borusu yaparlar diye düşünüyorum. Siz bunu böyle ince açıyorsunuz, sonra kesiyor musunuz efendim?
Evet. Keseyim.
Kesin. O kısmı keseyim ben.
Buyurun.
Hamuru açamadık ama herhalde hamuru keseriz.
Yani sırf yemeği hak etmek için yapıyoruz bunu. Beğeniyorsunuz mu? Ben malzemeleri koyuyorum ama.
Tamam tamam.
Siz oturun orada, gelin olacaksınız, genç kız olacaksınız bir de. Çok çok nasıl güzel bakıyorsunuz yardım ederek böyle. Sorma. Nasıl kapatıyoruz bunları sonra?
Çok koymuşsunuz, kapatamayacaksınız şimdi onları.
Annem hayatımda ilk defa yapıyorum, sen de. Ah, beğenmedin mi? Öğrendim ben bu işleri. Maz- Bunun içine ne konuluyor? Şu et, soğan o kadar mı?
Et, soğan, karabiber, tuz, bu kadar. Bu şekilde böyle kıvırıyorsun. Koca hamur oluyor.
Peki sık mı toplaşırsınız böyle yemek yapmak için, koca hamur yapmak için?
E, aslında misafir böyle gelecek olunca toplanırız. Ama kendimize yaparsak bir hamur iki hamur kendi kendimize yapıyoruz.
O tam koca hamuru ben anlamadım ama.
Kıvır bakayım kulaklarını. Böyle geri, geri doğru.
Al. Al kıvırıyorum, al. Al.
Geri doğru kıvıracağız.
Geri doğru kıvırıyorum, canım acıyor.
Bak bu şekilde şimdi bunu geri doğru böyle kıvırıyorsun.
Şu.
Evet. Ha, bak o oldu.
Vay be.
Ha, bir daha kıvır.
Geri doğru kıvırınca oluyor.
Evet.
Al.
Bu koca hamur, bu koca.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Koca kulak pişiriyoruz.
Ha biz onu yaptık, kapattık.
Ha.
Sonra size mi getirdiler onu?
Evet, biz de pişiriyoruz.
Nasıl pişiriyorsunuz?
Suyu koyduk, su kaynayınca içine atıyoruz. Pişecek, size yedireceğiz.
Haşlıyorsunuz yani sıcak suda.
Evet, evet, evet.
Hadise bu.
Evet.
Ocakta mı daha lezzetli olur yoksa böyle kuzin miydi bu?
Maşınga.
Ne?
Maşınga.
Vay be. Vay be. İngilizce süper.
Evet.
This is machine?
Odun.
No man, uh, is this machine, machine. You said it before then uh, machine, you know?
Ha.
Heh.
Ha.
Vay be. Allah Allah. Gönen'de demek ki makineye, maşina, machine çok önceden beri deniyormuş. Maşinganın bir anlamı var mı?
Maşınganın anlamı işte odun içinde yanıyor, ocak gibi güzel yemekler rahat kaynıyor.
Nedir? Urartuca mı bu?
O kısmını bilmiyorum diyorsun.
Bilmiyoruz ha.
Bunu normal haşlıyoruz biz, öyle mi anne?
Evet, evet.
Maşinkada daha mı lezzetli olur bu?
Evet, lezzetli oluyor. Aygazlara benzemiyor. Odundakiler güzel olur.
Peki ne kadar kaynayacak bu? Ne kadar duracak, haşlanacak?
on on beş dakika kaynıyor.
Piştiğini nereden anlıyorsun?
Kendi rengini atıyor, daha güzel oldu mu alıyoruz.
Nasıl sararacak mı, beyazlaşacak mı?
Evet, evet, evet. Sararıyor. O zaman piştiğini anlayıp çıkarıyoruz.
Çıkarınca ne yapıyoruz?
Yağlayacağız, sofralara koyacağız.
Budur yani.
He, bitti.
Nerede? Pişti, pişti yani.
He, afiyet.
Pişti. Bu ne?
Saçaklı mantı.
İlk defa duyuyorum desem kızar mısın bana?
Yok ne güzel.
Saçaklı mantı nasıl oluyor?
İşte böyle oluyor bak.
Keserken göremedim.
Saçaklı mantı bu.
Oldu.
Bunu tepsiyi, ha, tepsiyi yağlayacaksın, koyacaksın tepsiye, kızartacaksın.
Burada kesilmişi var. O kadar mı?
O kadar.
Et konulmuyor mu içine?
Konuyor, tavuk konuyor.
Eti nasıl koyacağız içine?
Tavuğu kaynatacaksın, didikleyeceksin üstüne, dökeceksin suyunu, kaynatacaksın. O zaman oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.